Yurt dışından bir iPhone alırken veya dolaylı yollardan yurt dışından gelmiş bir iPhone'u Türkiye'den alırken aslında dikkat etmeniz gereken en önemli husus iPhone'un model numarası. Ama biz buna çok fazla dikkat etmiyoruz. Hatta bundan bir haber olan birçok arkadaş var. Telefonu kayıtsız kullanırken bu konuda çok bilgi sahibi olmadıklarını da görebiliyorum. Aslında kayıtsız kullanımda bu model numaraları çok önemli. Ayrıca telefonunuzda yaşayacağınız bir problem olması durumunda Apple Türkiye servisleri veya yetkili servisleri de bu telefonları kabul ediyor veya etmiyor. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi ben size bu videoda iPhone on beş ve iPhone on dört serilerinin model numaralarından bahsedeceğim ve aslında hangi model numarasını almanız gerekiyor bunu da anlatacağım. Kısaca bir model numarası ne demek bundan bahsedeyim. Model numarası deyince örneğin iPhone on beş, on beş Pro, on beş Pro Max gibi modeller gelmesin aklınıza. Örneğin iPhone on beş Pro Max'in dört tane model numarası var şu anda. Amerika'da satılan model numarası farklı. Japonya, Meksika gibi ülkelerde satılan model numarası farklı. Çin'de satılan model numarası var. Bir de diğer ülkeler, bizim ülkeler de dahil buna. Orada satılan model numaraları var. Burada bazı donanım değişiklikleri var. Ayrıca servis konusunda da Türkiye'de sadece Türkiye'de satılan model numarasına ait telefonlar kabul ediliyor. Gerek Apple Türkiye servisleri olsun, gerek de Troy gibi Apple yetkili servisleri olsun. Örneğin bu elimdeki on dört Pro Max yurt dışında satılan bir model. Yani Türkiye modeli değil. Troy'a gittiğinizde bu telefonun bataryasını ücreti dahilinde bile değiştiremiyorsunuz. Parça desteği yok cevabını alıyorsunuz. Bu nedenle yurt dışı bir telefon alıyorsanız bu model numaralarına kesinlikle dikkat edin. Peki telefonun model numaralarına nereden ulaşabilirsiniz? Şimdi önümde iki tane kutu var. Hiç telefonları açmadan kutu üzerinden model numaralarını görebilirsiniz. Kutunun arka bölümünde barkodların olduğu bölümün biraz üst bölümünde telefonun seri numarası, modeli, rengi ve kapasitesi yazar. Hemen altındaki cümlenin sonunda da model A yirmi altı otuz üç iPhone için Türkiye model numarası bu. Bu Türkiye cihazı. Bu da iPhone on dört Pro Max aynı şekilde barkodların olduğu bölümün hemen üst bölümünde model A yirmi sekiz doksan üç yazıyor. Türkiye'deki model numarası A yirmi sekiz doksan dört. Bu telefon A yirmi sekiz doksan üç, yani Japonya, Kanada, Suudi Arabistan gibi ülkeler için üretilen bir iPhone on dört Pro Max bu. Yani yurt dışı bir cihaz. Eğer kutuya ulaşımınız yoksa telefonun ayarlar genel hakkında kısmına girdiğinizde model numarası yazan bölümde mesela M Q dokuz A üç C Taksim A gibi bazı ibarelerin bulunduğu bölüm var. Bu ibarenin üzerine bastığınızda model numarasını görebilirsiniz. Peki biz bu model numaralarından hangisini almamız gerekiyor? Mümkünse Türkiye'de satılan model numaralı telefonları almalısınız. Yurt dışından telefon getirip satan kişiler Avrupa modeli olarak gösteriyor bunları ama bu normalde bir global model. Yani global dediğimizde bazı ülkelerin istediği özelliklerin dışında Apple'ın diğer ülkeler diye tabir ettiği ve diğer ülkelere satışını yaptığı global bir model arkadaşlar. Bu global model dediğimiz veya siz Avrupa modeli olarak bilebilirsiniz. Bu telefonların Türkiye'de desteği var. Yani Apple Türkiye servislerine veya yetkili servislerine gittiğinizde bir sorunla karşılaştığınızda garanti kapsamına girmese bile ücreti karşılığında orijinal parça değişimi yaptırabiliyorsunuz. Diğer modellerde böyle bir imkanınız yok arkadaşlar. Bu problemlerin dışında aslında önemli olan bir konu da Telefonu kayıtsız kullanacaksanız kullanım şekliniz bu model numarasına göre değişiyor. Çünkü eğer telefonu yılda yüz yirmi artı yüz yirmi gün kayıtsız kullanmak için aldıysanız bu model numaraları sizin için daha önemli. SIM kart yuvaları ve eSIM fiziksel SIM ilişkileri burada değişiyor. Bu nedenle bu videoda iPhone on beş serisi ile iPhone on dört serisinin model numaralarını paylaşacağım ve Türkiye'de satılan model numaraları hangileri, onlara bir göz atacağız. iPhone on beş serisinde, yani iPhone on beş, on beş Plus, on beş Pro ve on beş Pro Max serilerinde Amerika'da satılan model numaraları on beş için yirmi sekiz kırk altı, on beş Plus için yirmi sekiz kırk yedi, Pro için yirmi sekiz kırk sekiz, Pro Max için ise yirmi sekiz kırk dokuz. Bu model numaraları Amerika'da satılmak üzere üretilmiş telefonlar olduğunu gösteriyor. Ve şöyle bir durum var. Eğer telefonunuz bu model numarasında bir telefonsa, yani Amerika'dan aldıysanız telefonu mesela, bu telefonlarda fiziksel sim bulunmuyor. Çift eSIM bulunuyor arkadaşlar. Yani telefonun yan tarafında bir fiziksel sim yuvası yok. Kayıtsız kullanacak kişiler için de en zorlayıcı model aslında bu. Her yüz yirmi günde bir yeni bir eSIM Q R kodu almanız gerekiyor. Diğer modeller ise Japonya, Kanada, Meksika, Suudi Arabistan gibi ülkeler için üretilen model numaraları. Bunlar da A otuz seksen dokuz, otuz doksan üç, otuz bir sıfır bir ve otuz bir sıfır beş model numaraları. Bu telefonlarda Türkiye'de satılan modellerde olduğu gibi bir tane fiziksel sim, bir tane de eSIM bulunuyor arkadaşlar. Ancak şöyle bir durum var. Bu model numarasına sahip telefonlara sim kart takmadığınızda deklanşör sesini kapatamıyorsunuz. Yani telefonunuz sessizde olsa bile video çekerken veya fotoğraf çekerken o fotoğraf çekme sesi geliyor. Bu da bu saydığım ülkelerde gizli fotoğraf çekmeyi engellemek amacıyla şart koşulan bir kural. Bu nedenle Apple buradaki telefonlar için de ayrı bir model numarası ve donanım belirlemiş. Bir sonraki model ise Çin için üretilmiş iPhone on beş serisi model numaraları A otuz doksan iki, otuz doksan altı, otuz bir sıfır dört ve otuz bir sıfır sekiz olarak belirlenmiş bu numaralar. Tabloda zaten hangi model numarasının hangi telefona ait olduğunu görebiliyorsunuz. Çin için üretilen telefonlarda çift fiziksel sim bulunuyor arkadaşlar. Yani bu model numarasına ait telefonlarda sim tepsisinin iki tarafını da kullanabiliyorsunuz. Örneğin yüz yirmi gün bir tarafı kullandınız. Eğer bu model numarasına ait telefonun sahibiyseniz sim tepsisini çıkartıp sim kartınızı diğer tarafa, yani sim tepsisinin diğer tarafına yerleştirdikten sonra telefona takarsanız bir yüz yirmi gün daha hiç eSIM'le uğraşmadan kullanabiliyorsunuz. Böyle bir avantajı var ama diğer taraftan da servis ve parça desteği Türkiye'de bulunmuyor bu telefonun, bilginiz olsun. Son olarak da bizim ülkemizde ve dünya genelinde en çok satılan telefon modeli olan global model numaralarına bakalım on beş serisi için. Türkiye'de ve dünyada satılan model numaralarını iPhone on beş için A otuz doksan'ı almanız gerekiyor. on beş Plus için A otuz doksan dört, on beş Pro için A otuz bir sıfır iki ve on beş Pro Max için de A otuz bir sıfır altı model numaralı telefonları almalısınız ki Türkiye'de bu telefonu sorunsuz kullanın. Şimdi bir de şöyle bir durum var. Telefonu I M E I kaydı yaparak kullanacaksanız, yani otuz bir bin lirayı verip de telefonu I M E I kaydı yaptıktan sonra üç yıl boyunca kendi hattınızda kullandınız. Daha sonra bu telefonu satabiliyorsunuz. Eğer bu model numaralı telefonları alırsanız satarken telefonu daha avantajlı bir fiyata satabilirsiniz. Çünkü Türkiye'de bu telefonların ücret karşılığı da olsa orijinal servis hizmetleri devam ediyor. Yaptırabiliyorsunuz yani. Türkiye'de satılan modelde bir fiziksel sim, bir tane de eSIM bulunuyor. Yani bu global model numaraları Türkiye'de orijinal olarak satılan iPhone'larla aynı model numaraları.
Kesinlikle bunları almanızı tavsiye ederim. Kısaca on dört serisi için de model numaralarını sizlerle paylaşayım. iPhone on dört serisi için Amerika'da satılan model numaraları, yani sadece eSIM barındıran model numaraları A yirmi altı kırk dokuz, yirmi altı otuz iki, yirmi altı elli ve yirmi altı elli bir. Bunlar A B D'nin model numaraları. Japonya, Kanada, Meksika, Suudi Arabistan gibi ülkelerde satılan modellerde iPhone on dört için A yirmi sekiz seksen bir sırayla yirmi sekiz seksen beş, yirmi sekiz seksen dokuz ve yirmi sekiz doksan üç tam olarak bu telefonun model numarası A yirmi sekiz doksan üç. Hemen burada kısaca ben size şunu göstereyim bakın. Yurt dışı bir telefon olduğu için şunu açtığınızda burada bir hızlı kullanım kılavuzu gibi bir şey var. Tamamen Japon alfabesiyle yazılmış yazılar. Ayrıca kutunun arkasındaki yazılar da yine Japonca ve farklı bir dil kullanılarak yazılmış. Çin için üretilen model numaralarında ise A yirmi sekiz seksen dört, yirmi sekiz seksen sekiz, yirmi sekiz doksan iki ve yirmi sekiz doksan altı model numaraları var. Çift fiziksel sim girişi bulunuyor ve global versiyonu dediğimiz, Türkiye'de de dahil olmak üzere Avrupa modeli de dediğimiz iPhone on dört serisi model numaraları A yirmi sekiz seksen iki, yirmi sekiz seksen altı, yirmi sekiz doksan ve yirmi sekiz doksan dört. iPhone on dört serisinde bir de Rusya modeli var arkadaşlar. Şu an Rusya'da satış yasaklandı ama A yirmi sekiz seksen üç, yirmi sekiz seksen yedi, yirmi sekiz doksan bir ve yirmi sekiz doksan beş model numaralarını görürseniz iPhone on dört serisi için bunlar Rusya için üretilen telefonların model numaraları. Rusya'daki model numaralarında bazı uygulamalar varsayılan olarak telefona yüklü halde gelmiyor. Başka bir değişiklik yok. Burada anlattığım model numaraları ile ilgili aklınıza herhangi bir soru işareti varsa yorumlar bölümünü kullanıp sorabilirsiniz. Videoyu çok uzatmamak adına on üç, on iki ve on bir serisi telefonlardaki model numaralarını başka bir videoda paylaşmayı düşünüyorum. Yurt dışı telefon alımı, telefonların fiyatlarının karşılaştırılması ve yurt dışı telefonun Türkiye'de kullanımı ile ilgili önümüzdeki günlerde birçok video paylaşacağım. Güncel bilgileri öğrenmek için takip etmenizi tavsiye ederim. Eğer bu video size yardımcı olduysa lütfen beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Şimdilik hoşçakalın.